Hoş geldiniz arkadaşlar YouTube kanalına. Bugün bahsetmek istediğim aslında çok önemli, altın değerinde, muhteşem, hayat kurtaran, özgürleştiren bir araç var. Bunu çoğu kişi biliyor ya da bilmiyor, bilmeyenler de vardır eminim. Ve ne kadar çok bilsek de ne kadar çok kullanıyoruz. O da muamma. Ve çok duyduğum bir, çok soru soruyorum ben sosyal medyada aslında ve sorularıma istinaden karşılık olarak cevap gelen şu oluyor: özgür olmak istiyorum. Hani özgür değilim. Ve gerçekten buna biraz bakmak istiyorum ve bugün paylaşacağım araç özgürlük yaratan bir araç ve kaçınız kendinizi sıkışmış, bu realitenin bakış açılarında bağlı kalmış, hareket edemeyecek gibi hissediyorsunuz. Bunu genelde bu şekilde hissettiğimiz zaman endişe ettiğimizde gelecekten, işte kendimizi hiçbir şekilde adım atamayacak gibi, kendi kendimizi durdurduğumuz yerler oluyor. Bu durdurduğumuz yerlerin kaynakları genelde etrafımızda duyduğumuz başkalarının düşünceleri, paylaşılanlar, gerek haberlerde olsun paylaşılanlar, gerek astrolojide olsun paylaşılanlar. İşte şu aralar 26 Mart bugün ve dün itibariyle işte dolunaydı. Ve ben aslında çok fazla hani takip etmiyorum. Karşıma çıktıkça öyle bakıyorum. Hani çok önemli, hayati kılmıyorum bu tarz bilgileri ama ayırmıyorum da hayatımdan. Evet, bunları bilmek güzel ama bilmekle birlikte eğer onu çok fazla önemli, hayati ve değerli kıldığınız zaman o zaman onu kendi realiteniz olarak yaratmaya başlıyorsunuz. Ve kendini realiteniz olarak yarattığınız zaman değiştiremeyeceğiniz bazı şeyler oluyor. Çünkü bize ait olmayan bir şeyleri değiştiremiyoruz maalesef. Her zaman kendi o varlığınızın özgürlüğünü hissetmeniz ve olmanız için ilginç bakış açısı diye bir araç var Access'te kullandığımız ve bana şimdiye kadar müthiş özgürlük verdi ve kimlerle paylaştıysam da onların da hayatlarında büyük bir katkı oldu. Ve bunu kaç defa daha öncelerinde işte Telegram grubumda olsun anlattım, sosyal medyada, videolarda, Reels'larda anlattım, hatırlamıyorum. Ama ne kadar anlatırsam o kadar çok aslında farkındalık yaratıyor herkeste ve insanlarda. Eğer kullanmaya gönüllü olursanız, eğer gerçekten o özgür, öncelikle bakmak lazım. Gerçekten özgürlük sizin için nedir? Gerçekten özgür değil misiniz?
Çünkü bazen kendimize söylediğimiz, farkında olmadan, bilinçsiz söylediğimiz yalanlar oluyor. Eğer ben dersem ki ben kendimi özgür hissetmiyorum, bu gerçek mi? Önce bakmak lazım. Bu gerçek mi? Evet, hayır. Hayır değil. Çünkü istediğim an istediğim şeyi yapabilirim. Ama onun altında yatan o bakış açısı neyse bize özgür olmadığımızı hissettiren, ona bakmak lazım gerçekten. Ve oraya baktığınız zaman şunu fark edebilirsiniz. Genelde %99 başkalarının düşünceleri oluyor. Bu başkaları dediğim çevrenizdeki insanlar olabilir, televizyon haberlerinde duyduğunuz haberler olabilir. İşte ne bileyim, uzman, kendi alanında uzman olarak düşündüğünüz insanlar olabilir. O alanın uzmanı diye işte bu deprem uzmanları olabilir, işte astroloji uzmanları olabilir, değil mi? Sürekli duyuyoruz işte bu ihtimal var, bu olasılık var şeklinde söyleniyor. Kimse net bir şey diyemiyor aslında bakarsak. Yani haberlere de baktığımızda hep bir öngörme durumu var. Astrolojide de öyle. Hiçbir şey net değil. İşte hep olasılıklardan bahsediliyor. Burçlarla da ilgili olsun veya ne bileyim gök bilimiyle ilgili, işte gezegenlerin duruşuyla ilgili. Ve eğer siz onları gerçekten işte sırf o otoriteler söyledi diye gerçek yaparsanız, bu böyle, o zaman bir varsayımsal realiteden yaşıyorsunuz ve varsayımsal realite aslında sizin gerçeğiniz değil. Yani bu realitenin <clears throat> söylediği, anlattığı, sizin için gerçek olmayan, yani sırf bu realitede bir şeyler var diye o sizin gerçeğiniz sayılmıyor. Siz onu yapmadığınız sürece. Burada önemli olan zaten o sizi o kapanda hissettiğiniz yer, onları gerçek yapmanız. Gerçekten sizin realitenizle alakalı mı? Şu an etrafınızda, dünyada olup biten her ne varsa. Şimdi bazen insanlara sorunca nasıl bir realite istiyorsun? Hani değil mi? Herkes kendine göre işte huzur, mutlu, savaşların olmadığı. Bu sizin realiteniz olabilir. Kendi realiteniz olarak yaratabilirsiniz. İnsanların karıştırdığı kendi realitesinin bu realitede de aynı olması gerektiği, halbuki değil. Bilinçce baktığımız zaman Access'in söylediği o her zaman geri dönüp baktığım bir noktadır. Evet, hatırlatıyorum kendime de. Evet, bazen olumsuz şeyler oluyor, çok kötü şeyler olabiliyor, güzel şeyler de oluyor. Şimdi bilinç iyisini alayım, kötüsünü bırakayım, dışlayayım, dışarıda bırakayım falan değil. Aslında bilinç her şeyi kapsar, yargı yapmaz. Yani yargı da içindedir, kötülük de içindedir, berbat olan durumlar da içindedir. Bu bilincin her şeyi kapsamasıdır aslında. Ve onunla birlikte orada bakacağınız aslında evet bu dünyada bunlar var ve bazı insanlar bu tecrübeleri edinmek için seçim yapıp ve bu realitede yaşam sürüyorlar, bedenleniyorlar. Bu bir gerçek. Bunu nereye bakarsanız bakın aynı bilgiyi alacak, bulacaksınız zaten. Ve eğer ki sadece iyisine odaklanıp bazen işte bazı modaliteler mesela hani veya ne bileyim bazı bakış açıları, düşünceler, inançlar, hani diyorlar işte hep pozitif olsun, işte her şey güzel olsun, işte toz pembe bulutlar olsun, kelebekler uçuşsun. Ondan sonra kötüyü şeyi görmeyeyim, etmeyeyim, işte gözümü kapatayım, hani üç maymunu oynayayım falan. O da aslında gerçek bilinçten işlemek değildir. Çünkü orada yine kutupluluktan işliyorsunuz. Sadece artıdan hani negatifi dışarıda bırakmak. Ya aslında şimdi öyle yaptığımız zaman, kutupluluktan işlediğimiz zaman yapacağımız şey farkındalığımızı kapatmak birçok şeye. Bir bütünün işte sadece bir tarafını görmek veya hikayenin hani her zaman deriz ya madalyonun iki yüzü vardır. Hani bir tarafını dinleriz, öbür tarafını bilmeyiz ve öbür tarafıyla ilgili hiçbir farkındalığımız olmaz. Bu çok önemli bir nokta öncelikle hani kendinizi özgür hissetmekle, işte bu aracı kullanmakla ilgili aslında oraya getireceğim. Benimle kalırsanız biraz daha. Şimdi bu çok önemli. Hayatımızı yaratırken, realitemizi yaratırken gerçekten hiçbir şeyi dışlamamak. Dışlamadığınız zaman bu demek değildir. Al işte onu koynuna al, işte ne bileyim sev, benimse, ona tutun demek değildir. O önemli olan hiçbir şeyi dışlamamak. Tamamen yargısız alanda her şeyin farkında olmak ve ona göre seçim yapmak. Ve ilginç bakış açısının yarattığı aslında alan o. O izin verme alanını yaratıyor ilginç bakış açısı aracı. İlginç bakış açısı aracı şu demektir, hani izin vermek nasıl bir şey? Hiçbir şekilde hani kutupluluk düşünün, iyi, kötü. Hiçbir şekilde uyumlanıp hemfikir olmak ya da karşı koyup reddetmeden. Ortada, nötr olduğunuz zaman her konuyla ilgili o konuların ne onları hayatınızda çok fazla gerçek yaparsınız, önemli yaparsınız veya işte ne bileyim doğru yaparsınız. Onun eğer nötr olduğunuz zaman, ilginç bakış açısı olduğunuzda o zaman bütün her şeyi farkında olur ve hiçbir şeyden etkilenmezsiniz. Hiçbir şeyden etkilenmediğiniz zaman, nötr olduğunuzda o zaman kendi realitenizi nasıl yaratmak istiyorsanız seçiminiz var çünkü. Seçersiniz nasıl bir realite yaratmak istediğinizle ilgili. İzin vermede olduğunuz zaman kendinizi işte ne bileyim o hapishanede veya özgür olmadığınız bakış açısı ortadan uçup gider. Veya ne bileyim bir şeylere karşı direndiğiniz zaman, eğer orada da ilginç bakış açısı olduğunuz zaman onunla da karşı direnciniz azalır ve nötr olduğunuzda o tarafın direndiğiniz tarafları değil de daha çok size katkı olan yanlarını görmeye başlarsınız. Yani her iki tarafı da görmeye başlarsınız ve ilginç bakış açısı aracını kullanan birçok kişi var. Access'i takip eden Access Consciousness'ın aracıdır. Ve gerçekten Özgürlüğün 10 Anahtarı diye bir kitabı var Access'in ve onun Türkçesi yapıldı mı onu fark bilmiyorum ama o araçlardan bir tanesi ilginç bakış açısıdır ve onu hayatınızda aslında kullandığınız zaman, kullandıkça kullandıkça daha fazla özgürlüğe erişmeye başlarsınız. Kendinizi özgür hissedersiniz. Artık hiçbir şeyin etkisinde kalmazsınız. Bir şeyin etkisinde kalmadığınız gibi bir şey sizi tetiklemez. Ve kontrol edemez. Hiçbir şey. Ne insanlar, ne olaylar, ne durumlar. Şimdi onu nasıl kullanacağız? Kullanımı çok önemli. Çünkü çoğu insandan gördüğüm, duyduğum, bu tabii yapa yapa gelişmesi gereken bir kas. Ve şu şekilde genelde benim karşıma çıkan ve aslında o tam olarak kullanma şekli değildir. Sevgili Gary Douglas, Access Consciousness'ın kurucusu der ki, araçları yapmayın, yani söylemeyin. Araçların kendisi olun. Yani onu içselleştirin. Ve bunu içselleştirmek çok güzel. Mesela bir sürü kişi var bu aracı anlatan, işte paylaşan, eden ama bazen baktığımda gerçekten kendileri bile içselleştirmemiş, hala kullanmamış. İşte ne bileyim bir yorum yapıyor insanlar, işte olumlu, olumsuz her neyse. Ondan sonra aa diyor bu benim diyor ilginç bakış açım. Ya da benim ilginç bakış açımla bu böyle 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 geliyor orada kararlar, yargılar, sonuçlandırmalar. İlginç bakış açısı o zaman kullanmış olmuyorsunuz. Şimdi ilginç bakış açısı eğer kendinizi yakaladığınız zaman bir yorum yaparken, bir karar verirken, bir şey sonuçlandırırken veya bir şeyin etkisinde kaldığınız zaman, örneğin işte Astrolojiyle diyelim değil mi? Retroya giriyoruz. İşte gezegenler şu durumda, o hareket ediyor, bu böyle oluyor. İşte hayatımızda şöyle zorluklar olacak, böyle bir şey olacak. Eğer bunu duyduğumuz zaman çok merak ediyorum kaç kişi gerçekten hayatını böyle limitlerde yaşıyor sırf bu astroloji bilimiyle. Halbuki astrolojiyi dışlamak değil burada. Kesinlikle değil. Onu dahil etmek hayatımıza ama çok onun etkisinde kalmamak için de ilginç bakış açısı olmak. Onları duyduğunuz zaman işte zor bir dönem başlıyor. İşte atıyorum Nisan ayı, işte retrodayız, işte hiçbir iş başladığın işi tamamlayamayacaksın, işte bitiremeyeceksin. Her tık retronun neyse ilgisi, astrolog değilim ama genel olarak sırf hani astrolojiye karşı bir yorum da düşünmeyin. Bunu astrolojiyi seviyorum. Ama onun etkisinde kalmamak için mesela okey retroya giriyoruz, her şey ters gidecek diye bir yorum duydunuz. Onu eğer alırsanız, aa eyvah böyle olacak diye ne yapıyorsunuz? Uyumlanıyorsunuz o bakış açısına ve ondan işleme işte acaba ne ters gidecek diye beklentiye girmeye başlıyorsunuz. Ve bunu biz her zaman söylüyoruz Access'te, sizin bakış açınız sizin realitenizi yaratıyor. Eğer o bakış açısı bir şeye uyumlanıp veya reddettiğinizde veya karşı geldiğinizde orada bir bakış açısı oluşturuyorsunuz. Ve o bakış açısı sizin realitenizi oluşturuyor. Ve bunu biz bilinçsizce yapıyoruz. Bilinçli olarak yapmıyoruz maalesef. Orada eğer kendinizi yakaladığınız zaman retro, her şey ters gidecek. İlginç bakış açısı gerçekten başka bir yerden duyarsanız, eğer kendinizin oradan işlediğinizi fark ederseniz, şimdiye kadar belki işte çok iç içe olmuşsunuzdur, işte birçok düşünceyi, bakış açısını satın almışsınızdır. Onları fark ettiğinizde retroya gireceğiz. Hani o hissiyatta olduğunuzu fark ettiğinizde. Tamam mı? O hissiyattayken ilginç bakış açısı deyip yine o hissiyatta olmaya devam ederseniz o ilginç bakış açısı size özgürlük yaratmaz. Yani kendiniz çünkü bir bakış açısına tutunuyorsunuz orada. Orada <clears throat> benim bakış açım şimdiye kadar işte retro olunca hayatım zor olacağı. Gerçekten ilginç bakış açısı. Ne demek? Ya bu böyle olmasaydı, ya bu gerçek değilse, ya da siz bunu gerçekten kendi realiteniz olarak seçiyor musunuz? İlginç bakış açısını yapabilirsiniz. Bu benim realitem mi diye sorabilirsiniz. Bu benim için gerçek mi diye sorabilirsiniz. Ve yani o zor bir döneme mi giriyorum? Gerçekten zor bir icattır. Zor diye bir gerçeklik yoktur. Bunları insanlar oluşturur. Ve orada eğer bir şeyleri zor olarak tanımladığınız zaman onunla birlikte sınırlıyorsunuz ve orada bir bakış açısını katı, değiştirilemez bir molekül. Hani duvar, yavaş moleküllerin hareket etmesiyle duvar oluşuyor ya.
Orada bir katı duvar oluşturuyorsunuz kendinize ve onu mümkün değil ve orada sürekli hep bir şeyler ters gidiyor. Aa, zaten ben biliyordum işte retrodayım oluyorsunuz. Halbuki kendi kendinizi işte böyle tuzaklara düşürebiliyoruz. Kendi kendimizi kandırabiliyoruz. Satın aldığımız icatlar ve yalanlardan, gerçek olmayan şeylerden dolayı. Şimdi retro eğer bir zorluk yaratıyorsa veya bir takım sorun, bu benim için gerçek mi? Öncelikle bu gerçekten ilginç bakış açısı dediğimiz zaman önce bu gerçekten ilginç bir bakış açısı. Benim bakış açım retronun zorluk yaratacağı veya her şeylerin ters gideceği gerçekten benim bakış açım ilginç bakış açısı. Onun bakış açısı ilginç bakış açısı. Böyle her yönden yapabilirsiniz. Yani hem karşı tarafın bakış açısını duyduğunuzda, kendinizden bir şeyler çıktığında ama ondan anda olup o bakış açısıyla hani ağzımdan çıktı, hemen ilginç bakış açısı yapıp sileyim değil. Enerjiyi silmiyorsunuz orada. O enerjinin kendisi olmanız lazım. Akan nehirin de ki kaya gibi kendinizi düşünün. Ve bütün o bakış açıları sağınızdan ve solunuzdan böyle önden, arkadan, yanınızdan böyle silip geçiyor size. Bunu olduğunuz zaman sizi hiçbir şekilde ne bir bakış açısı, ne bir karar, ne başkalarının yorumları, ne başkalarının davranışları veya başka bir şey sizi etkileyemez hale gelmeye başlıyor. Tamamen nötr durumda oluyorsunuz. Hiçbir şekilde tepki vermiyorsunuz, hiçbir şekilde tetiklenmiyorsunuz hiç kimse tarafından. İlginç bakış açısı olduğunuz zaman, ilginç bakış açısı nasıl olabilirsiniz? Öncelikle 3 günle başlayın. Aslında sevgili Gary Douglas diyor ki bunu 6 ay boyunca bütün duygu düşüncelerinize yapın diyor. Ben de diyorum ki çok güzel, onu seçerseniz onu da yapabilirsiniz. Eğer size çok fazla geliyorsa ben 3 günle başladım. 3 gün boyunca bütün duygu, düşünce ve hislerime ilginç bakış açısı. Birisi yorum yaptı. Eşimden sohbet ettiğimiz zaman mesela o çok haberleri takip ediyor. İşte Türkiye'de işte şöyle oluyor, dünyada bu oluyor, işte burada böyle oluyor falan. Böyle bazen haberleri dinlediğiniz zaman kaçınız gerçekten böyle üstünüze böyle bir ağırlık çöküyor. Böyle hani göğsüme hani öküz oturdu derler. <laughs> Çok affedersiniz. Ay, o şekilde kaçınız o şekilde hissediyor. Gerçekten böyle ağır nefes alamayacak gibi. Bu histe olduğunuz zaman şunu bilin. Bu bir ağırlıktır. Access'teki ikinci özgürlük yaratan araçlarımızdan bir tanesi ağır ve hafif. Bir şey duyduğunuzda eğer size ağır geliyorsa orada bir yalan var. Ne kadar gerçek gibi gözükse de orada bir yalan var. O yalan sizin gerçeğiniz değil. Eğer bir şey duyduğunuzda mesela çok hafiflemiş, ferah, göğüs kafesiniz açılmış gibi hissediyorsanız o sizin için gerçektir. Şimdi bu ağır ve hafif her zaman soruyoruz. Seni ağır mı hissetti, sana hafif mi geliyor, ağır mı geliyor diye. Onu o şekilde de kullanabilirsiniz. Bu tarz bir şeyler duyduğunuz zaman, çünkü eskiden hatırlıyorum ben hep diyorlardı işte bilmem kaç senesinde işte dünyanın sonu geliyor, işte her şey kıtlık olacak, işte ne bileyim yiyecek kimse bulamayacak, edemeyecek. Çok şükür yiyecek bulunabilir. Şimdi düşünün, o bakış açısını o kadar çok kişi benimseyip de söylediği zaman ne oluyor? Bu bir realite oluyor bu realitede. Onun tersine onu bir şey oluşturmaya başlıyorsunuz. Yani bu realitede kendiliğinden bir şeyler oluşmuyor. İnsanların bakış açıları. Yani ne kadar çok insan aynı bakış açısıyla hareket ederse o gerçek bir realite olmaya başlıyor bu dünyada. Ve televizyonların yaptığı ne kadar çok ağır, sıkıcı, işte boğucu haberler var. Yayın yapıyorlar her yere. Hani güzel, hafif haberler çok azlıkta aslında. İşte ne bileyim, işte küresel ısınmadan bahsedildi uzun bir zaman boyunca büyük bir şeydi. Ondan sonra şimdi bazıları çıkıyor öyle bir şey yok diyor mesela. Hangisi? Bakın sizin realitenizde hangisi gerçek? Olduğu mu yoksa olmadığı mı? Hangisi daha hafif hissettiriyor? Oradan ona da bakabilirsiniz ve onu da gerçekten her duyduğunuz şeye ilginç bakış açısı yaptığınız zaman onun etkisinde olmuyorsunuz. O sizin realiteniz olmuyor. Sizin realiteniz olmadığı gibi onun gerçekleşmesinden aslında engellemiş oluyorsunuz veya durduruyorsunuz veya gerçek olmasını şey yapıyorsunuz. Ve bunu daha fazla, yani bu ilginç bakış açısı aracını daha çok insan aslında hayatında kullanmış olsaydı veya kullansaydı, gerçek anlamda olsaydı o aracın kendisi acaba nasıl bir realite, nasıl bir dünya yaratılırdı? Ve çoğu insan diyor mesela işte oradaki yaşayanlar çok şanslı, işte burada insanlar işte çok zor durumda. Çünkü kolektiften işliyor herkes. Başkalarının bakış açılarını gerçek yapıyor. Eğer birisi sizden çok daha iyi bir şartlarda, iyi bir yerde bir şekilde yaşıyorsa onun o realitesi sizin yaşadığınız realite değil. Ve siz realitenizi değiştirebilecek güçte olduğunuzu bilseydiniz gerçekten nasıl bir realite yaratırdınız? Bu araçları gerçekten kullanır mıydınız? Bir deneseniz aslında sadece 3 gün bütün duygu, düşünce ve hislerinize ilginç bakış açısı yapsanız. Benim bakış açım ilginç bakış açısı, işte onun söylediği onun ilginç bakış açısı. Belli bir zaman sonra diyecek bir şey olmaya başlayacak. İnsanlar sizde belki dedikodu yapmaktan hoşlanmayacaklar. Çünkü bana öyle diyorlardı. Sen artık dedikodu yapılmıyor. Çünkü çok nötr bir şekilde dinliyordum. Çünkü eğer yargıya ortak olursam ve yargı yaparsam benim hayatımın azaltımını, işte para çıkıyor, hayatımın azaltımını yaratıyor ve nötr olduğunuz zaman kesinlikle onun etkisinde kalmıyorsunuz. Keza onun panzehri, şükran duyarsanız tam da daha çok hayatınızı büyütecek ve yaratacak ve kaç kişi gerçekten şükran yerine yargıdan veya ne bileyim ilginç bakış açısı yerine sabit fix bakış açılarından, katı bakış açılarından işliyor ki böyle olumsuz, işte değiştirilemeyen problem, korku, endişe yaratan bir realite yaratılıyor dünyada. Yani bu denerseniz davet ediyorum sizi ilginç bakış açısı olmaya, yapmaya değil ama bu yapmakla başlıyor tabii ki. Önce bir 3 gün kendinize taahhüt ederseniz eğer, yorumlara yazın taahhüt ediyorum diye, merak ediyorum kaç kişi yapacak gerçekten ve her duygu, düşünce ve hisler için. İlginç bakış açısı ya da üzüntülü hissediyor olabilirsiniz. Ha, bu üzüntü nedir? Her neyse o, ilginç bakış açısı gerçekten. Orada her nerede bir şeyleri satın aldıysanız ve onu fark edip onu ilginç bakış açısı yaparsanız eğer, onu bulup o zaman onun etkisinde çok fazla kalmazsınız. Ve bir önceki videoyu da izlediyseniz orada kime ait de vardı. Bütün duygu, düşünce, hisler için o da muhteşem, gerçekten sizin hayatınıza müthiş katkı olacak araçlar bunlar ve ben bunu denedim. Ve hayatımda gerçekten yani hiçbir şekilde bir bakış açısına sahip olmadığım zaman, yani bir işi nasıl yapacağımla ilgili veya bir işe, bir projeye başladığım zaman nasıl sonuçlanacağıyla ilgili yaptığımız her karar onu limitliyor. Ama her kararımızı, bakış açılarımızı, yargılarımızı, neyse onunla ilgili ilginç bakış açısını bulup ve ilginç bakış açısı olarak değiştirseydik onu, benim bu yargım evet ilginç bakış açısı bu projeyle ilgili. Ya da benim bu kararım gerçekten ilginç bakış açısı. Daha önce böyle olmuş olabilir. Şimdi belki bambaşka bir şey ortaya çıkacak. Orada bir izin vermede oluyorsunuz ve daha o alanınızın, o sıkışık bakış açılı alanınızın çözüldüğünü ve daha böyle genişlediğini fark etmeye başlayacaksınız. Ve o geniş alan sizin gerçekte kendi olduğunuz alandır. Onun dışında o sıkışıklık her zaman başkalarının realitelerini dahil ettiğiniz, satın aldığınız, gerçek yaptığınız alandır aslında. Onun için hiçbiri gerçek değildir. Umarım bunu istediğiniz yere uygulayabilirsiniz. Her alana uygulayabilirsiniz, ilişkilerinize uygulayabilirsiniz, para realitenizi önemli uygulayabilirsiniz. İlginç bakış açısı, parayla ilgili bütün bakış açılarınıza bakıp, çünkü bakış açılarımız bizim realitemizi yaratıyor parayla ilgili ve hiçbiri gerçek değilse, her şimdiye kadar ne öğrendiyseniz, tamamen nötr olsaydınız parayla ilgili acaba hangi para gelir akışları, para realitesini yaratırdınız ve hangi gelir akışlarını keşfederdiniz? Ve bununla ilgili ilginç bakış açısıyla değil ama para demişken Instagram'da paraya davet diye yeni bir challenge başlatıyorum. Oraya katılırsanız yakında bu çarşamba günü canlı yayın yaptıktan sonra bir arkadaşımla başlatacağım. Ve bakın bakalım gerçekten orada da var çünkü araçların arasında parayı davet etmek için gerçekten ilginç bakış açısı olmak çok önemli. O da araçlardan bir tanesidir ve parayla ilgili bakın kendi bakış açılarınız nedir eğer para realitenizi değiştirmek istiyorsanız ve her birini ilginç bakış açısı yapsaydınız acaba bu ne yaratırdı? Görüşmek üzere diyorum. Bir sonraki yayında abone değilseniz abone olabilirsiniz. Arkadaşınızla paylaşabilirsiniz. Eğer birisi kendini özgür hissetmiyorsa bu videoyu paylaşın. O kadar çok insan var ki kimlere katkı olabilirsiniz ve onlara hangi alanı açabilirsiniz onların hayatındaki kendileriyle ilgili farklı seçimler yapabilsinler. Görüşmek üzere diliyorum. Hoşça kalın.